Aselsan 4021 telsizimizi aldık. Araç tipi telsizimizi. Gayet temiz, gayet uygun fiyata aldık. Fakat gönderen arkadaş enerji kablosunu göndermemiş ve soketini de bulamadık. Uzun süre beklememizin ardından şimdi oraya yeni bir soket bağlayacağız. Kendimize göre. Bunun için 4021'de birazcık tadilat başlatacağız. İlk soket şeklimiz böyle. Arkadaşlar şu enerji soketi. Bunu bulamadık. 3D printer'da da yaptıramadık. Şimdi sökeceğiz. 4021'in Aselsan 4021 araç tipi telsizin soketini, konnektörünü değiştireceğiz. Bu da muhtemelen kolluk kuvvetlerinden çıkma bir telsiz.
Daha çok çıkacak ama yeni nesil şeylere geçiyorlar ya, dijitale.
Bunlardan değil mi?
Bunlardan işte artık el telsizi.
Bunlardan piyasada çok fazla olur artık yani. Çünkü dediğin gibi ihaleye çıkıp satsalar araçları sadece şeyleri, telsizleri bir grup söker alır. Gerçi önceden hurdaya çıkartıyorlardı böyle şeyleri ama herhalde bazı şeyleri artık satışa da çıkartıyorlar. Bak garanti bandrolünü söktün ona göre. Artık garantisi sensin.
Garantiyi bozdu.
Evet, bu da soğutucusu. Üstünde 4 tane conta var. Bunları açtığınızda düşürmemeye çalışın. Oh. Evet. Şimdi Mehmet Hocam'ın icat ettiği konnektör sökücüyle de konnektörü çıkartıyoruz.
Madem kesecektiniz niye çıkarttınız değil mi?
Yok aslında.
Ama
Dibinden kesemezdik diğer türlü zaten. Soket yeri, yeni kullanacağımız konnektör şu şekilde.
Şöyle bir konnektör. Şimdi bu dişi tarafını içeride tutacağız ama takacağımız bölge buna uygun değil. Bu dairesel ve çapı şu an 1,5 milimetre daha dar. Orayı temizleyeceğiz. Onun için de Google'la temizlemeden önce bir peçete koyduk. Elektronik kart zarar görmesin, alüminyum tozu üstüne dolmasın diye. Bir de streç filmle saracağız. Şimdi taşlamayı yaparken üzerine herhangi bir alüminyum tozu kalmasın. Fark etti değil mi? O birinci de bitmişti zaten. Oo, orijinali gibi oldu. Evet. Şeyde tozunu da alalım istersen.
Bak üstadım, bunu antenler var ya, radyo antenleri falan.
Evet.
Onun borusundan yaptım böyle küçük. Hani onlar boy boy oluyor ya.
Evet.
İçine bir tane pimle yay taktım. Yani yay kısmı çok şey elzem değil de.
Ne işe yarayacak bu şimdi?
Bak böyle konnektör ya. Bunun içinde tırnakları var.
Tamam.
Böyle ben buradan bunu takıyorum, böyle bastırıyorsun.
Tamam.
Karşılığından. Sonra bunu bastın mıydı?
Yok artık.
Şöyle çıkartıyorsun.
Yani bunu ancak parçalayarak çıkartabilirdim herhalde.
Yani normalde kırman gerekiyor. Evet. Yani bak bunu takınca şurada küçük tırnaklar var ya.
Evet.
Biliyor musun? Onları içine kapatıyor, böyle bastırıyorsun. Şöyle.
Düz mantık ya. Ama yani onun patentini al bence.
Anladın mı?
<laughs>
Yok ya, bu zaten kullanılan bir şey aparat. Biz onu kopyaladık. Hazırı çok para. Şeyden, anten borusundan yaptık biz.
O da oldu. Allah helal olsun. Ben kendime güç kaynağını şeyden yaptım. Bilgisayar power'ından.
Ha.
12 volt direkt. Bir de 5.2 çıkıyordu ondan herhalde. 2 uç çıkarttım. Ama şöyle timsah ağzı kablo yapmadım daha.
Ona bir tane şey var. İnternette hazır devreler satılıyor. Ayarlamak için.
Potansiyometre mi?
Ha, onlardan alıp güzel bir güç kaynağı yapabilirsin. Yani bayağı hassas oluyor.
Anladım.
Evet, gücü verdik. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de enerjiyi verdiğimizde geliyorsa ki geldi.
Geldi.
Evet. En azından şu an ekran geliyor. Ses ve çıkış denemelerini ancak frekanslar girilince anlayabiliriz. Niye yemeklerimiz boşuna gitmiyor en azından.
Çalışıyordu ya adamlar.
O kadar da değil yani.
Yani.
<laughs> Tamam, enerji kablosunu göndermedi ama en azından telsizi gönderdi.
Tabii canım, o da gelmeyebilir diye.
<laughs>
<clears throat> 3 tane mi aldın sen bunu?
3 tane aldım. Biri Emre Bey'e. Birini karavana bağlayacağım, birini arabaya diye düşündüm ben ama eğer frekans giremeyeceksek manuel,
Hı. Ya ben girilmiyor diye biliyorum tabii, bir sormak lazım yani. Çok.
onu da artık Akrot ekibine sorarız.
Konnektörü kaybettim.
Burada hiçbir şey kaybolmaz abi. Aslında orada lehimlesen daha mı güzel olur? Kimsenin tutmasına ihtiyaç olmadan.
Birini dışarıda yapalım. Şöyle bu kısaya. Böyle halledeyim.
Kaç yıllık bu telsizler acaba? Bir 20 yıllık var mıdır?
Yok mu üzerinde bir şey yazmıyor mu?
Bakalım.
İmalat falan. Bunu da geçen gün düşürdüm.
Geçmiş olsun. Onlar zaten var ya, daha çok kasası dayanıksız oluyor. Bizde de vardı. Yıllarca kullandık. Şurayı sürekli bantlıyorduk abi.
İşte şeye düştü, şöyle kırıldı.
İkiye mi bağladın şu an?
Aynen, onu teyit edeceğiz. Fener vardı şurada.
Tamam, açtım ben.
Bak.
Evet, 2 eksi şu an.
2 de değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Şimdi internetten bu telsiz alacak arkadaşlar bilsinler ki böyle uğraşları olacak. Birkaç bilinmez var. Telsiz alır almaz direkt kullanabiliyor musunuz? Enerji soketi var mı? Data kablosu var mı? Bunlar bizim karşımıza çıkacak problemler arasında. Ama biz çok güzel bir şekilde üstesinden geldik bunun. Çok orijinal görünüyor şu an. Şu soketin adı ne acaba?
Mike. Mike. Mike konnektörü yazdığım çıkıyor internette.
Mic Connect.
Hmm.
Her kullanıyorlar abi. Ben bunu ses kablosu mu diye düşündüm başta da. Değil.
Mikrofonda kullanıyorlar.
Mikrofonda da kullanıyor. Oradan aklıma kalmış zaten. Evet. Loctite yerine oje.
Eski iş yerinde çalışırken malzeme sipariş yazıyorsun ya. İşte oje, aseton falan yazıyor. <laughs> Satın almacı diyor. Abi diyor ne yapıyorsun bunları sen diyor. İlk önce dalga geçtiğimi zannetmişler.
Evet.
Burada kullanıyorum işte böyle. Bir de şeyler var ya. Burada var mı göstereyim. Şu ayarlı şeyler var. Kondansatörler, bobinler falan var burada. Mesela bak şunda. Üzerine yeşil boya sürmüşler ya bak.
Hı hı.
Bu ayarı kaymasın sonradan diye.
Aa,
Onları sabitlemek için de kullanıyoruz.
şu alt kapaktı.
Tamam.
Şu an bitti herhalde iş.
Şöyle tamam. Aynen.
Şöyle olacak. Şu hizaya baktığın zaman H şeklinde orası gerçi ama. Evet. Şunu da gösterelim şu şekilde son hali. Evet, şu an gayet uyumlu oldu. Bence orijinali gibi görünüyor hatta. Şöyle takıp titreşimde de çıkmayacak şekilde Bağlayabiliriz. Evet, güzel. Eline koluna sağlık Mehmet Hocam.
Deneyelim mi bir daha?
Yok, bence gerek yok. Bence bir kere çalışıyordu. İşte Aselsan 4021 telsizin enerji soketi değişim videosu da bu şekilde tamamlanmış oldu.
Şey yapmak istersen anten var burada.
Deneyelim istersen.
Bağlayalım hani boş.
Tamam. Evet, 4021 araç anteninin testini yapacağız. Hoparlörünü bağlıyorum. Şu şekilde. Sonra el mic'ı şu şekilde. Enerji kablolu mu lehimleyeceksin?
Aynen, küçük bir kablo, kısa bir parça.
Şimdi
Bantlı olan artıydı değil mi?
evet. Şimdi soketinden getirdik. Bunu bağlayalım. Şimdi enerjimizi veriyoruz.
Kapalı değil mi?
Hı. Hariçten trafo ile besledik.
Oo, ses de var.
Evet, sesi aldık. 6. kanal dedi. Kanal 1.
Hangi frekans?
Frekans yazmıyor ki.
Yazmıyor mu?
Ha, yazıyor. 688 mi?
600.
İkinci kanal dedik. 625 diye bir kanal. Böyle bir kanal mı var? 650, 675, 700, 725. Kendi içinde bir kanal herhalde bu.
Polis kanalları olmasın. Ya da ne bileyim askeriyenin falan.
Yo, 775 diye bir frekans mı var?
Heh, 145 400 devam edeceğim.
Evet, şu an telsizimiz çalışıyor. Mic'ı da denedik. Biraz parazit var ama yüksek watt olduğundan düşünüyoruz. Sadece 9. kanalı açtığımızda 145-400 tanıdık bir kanal ama bunu da amatör telsizciler arasında kullanım aralığında değil diye hatırlıyorum.
Dışında evet.
Bakalım bu telsizi şimdi bir de programlamamız gerekecek. Enerji sorununu çözdük. Şimdi bir de programıyla ilgilenelim. Bakalım ne olacak.